Hastalıklardan özellikle korunma söz konusu olduğunda, tedaviden ziyade korunma söz konusu olduğunda bu yeşil eczanenin farkına varmak. Biraz önce konuştuğumuz mesela soğanda veya ne bileyim lahanada, karnabaharda bol miktarda bulunan, kaparide bol miktarda bulunan kuversetinden haberdar olmanız lazım. Domatesteki kırmızı mucizeyi, likopeni bir ilaç gibi kullanabiliyor olmanız lazım. Lahanadaki sulforafanı kullanmayı becerebiliyor olmanız lazım. İçtiğimiz çaydaki kateşinleri bir ilaç niyetine vücudunuzda, madem ki inflamasyonla mücadele istiyorsunuz, alın size kateşin.
Öyle mi? Çayla enflamasyon yani iltihap önlenebilir mi yoksa tedavi de?
Yeşil, tabii ki, tabii inflamasyon. Kateşin çok ciddi bir antiinflamatuar, çok ciddi bir tabii antiinflamatuardır. Yani tabii ama yani romatizmanızı bununla tedavi edemezsiniz ama damar duvarınızdaki enflamasyonu siyah çayla yavaşlatabilirsiniz.
Siyah çay. Tabii tabii.
Bellek sisteminizdeki, beyninizdeki enflamasyonu bununla yavaşlatabilirsiniz. Bu listeyi daha da uzatmak mümkün. Daha pek çok doğal eczanenin, yani yeşil eczanenin doğal ürünleri var. Mesela antosiyaninler, üzüm çekirdeğinde bulunan muazzam mor mucizeler ama böğürtlende de var, karadutta da var.
Değil mi?
Mor gördüğünüz, mor, siyah, koyu, kırmızı gördüğünüz her şeyde antosiyanin var.
Şifa var.
Kara lahana veya mor lahana, mor tırp, şalgam, mor havuç, bunların hepsi tıka basa antosiyanin dolu ve antosiyanin dediğiniz şey gerçekten belleğe takla attırır neredeyse. Bellek açısından çok önemli, bağışıklık açısından çok önemli.
Üzüm çekirdeği demiştiniz. Şeker hastalarına iyi gelir mi? Son zamanlarda çok çok konuşuluyor.
Üzüm çekirdeği çok zengin bir yeşil eczane üyelerinden birisi. İçinde hem resveratrol var, hem antosiyaninler var, hem de yağ, üzüm çekirdeği yağının içinde E vitamini başta olmak üzere başka pek çok sağlıklı madde var. Üzüm çekirdeği yağı o nedenle bir doğal ilaç gibi de düşünebileceğimiz bir yağ. Ama üzüm çekirdeğinin bana göre esas gücü içindeki mor mucize antosiyaninler. Üzüm çekirdeğini dövün, yoğurtla karıştırın, o yoğurdun morardığını, mor bir renge döndüğünü göreceksiniz.
Evet.
İşte o antosiyaninlerin kanserden korunma, bağışıklığı güçlendirme, iltihapla mücadele etme, hatta glikasyon hasarlarını önlemede, şekeri dengelemede mesela bir araştırma net ve açık olarak gösterdi ki günde 2 tatlı kaşığı kadar düzenli 3-4 ay tüketilen üzüm çekirdeği, ki bu tabii kaliteli, taze ve güvenli bir üzüm çekirdeği olması lazım. Kan şekeri dengelemesinde kullanacağınız ilaçlara ciddi ölçüde yararlı, yardımcı olabilir.